Merhaba arkadaşlar, ismim Abdulkadir Sert. Bugün sizlerle sekizinci sınıf İngilizce dersinin dokuzuncu ünitesi olan Science yani bilim konusunu inceleyeceğiz. Şimdi gelin ünitemizin kelimelerini öğrenelim. Scientific yani bilimsel. Scientist yani bilim adamı, bilim insanı. Invent icat etmek. Inventor yani mucit. Invention ise icat anlamına geliyor. Discover ya da explore keşfetmek. Award veya prize ödül. Vaccine aşı. Cell hücre. Cure ise iyileştirmek, tedavi etmek anlamına geliyor. Design, design. Artificial ise yapay anlamına geliyor. Experiment, deney. Examine, muayene etmek. Find out, anlamak anlamına geliyor. Gravity, yer çekimi. Light bulb, ampul anlamına geliyor. Patient, hasta. Research, araştırma. Lab ise laboratuvar anlamına geliyor. Kelimelerimiz bu kadardı. Şimdi ünitenin gramer konusu olan Simple Past Tense'e geldik. Gelin tanıma bakalım. Simple Past Tense neymiş? Tanım, geçmişte gerçekleşmiş veya sona ermiş olaylardan bahsederken kullanırız. Yani zaman çizgisinde şimdiki zamandan önce gerçekleşmiş olan olaylardan bahsederken kullanırız. Timeline olacak bu. Yani olayımız buradan daha önce olması gerekiyor. Now şimdi, future gelecek, past ise geçmiş anlamına geliyordu. Yani bahsedeceğimiz olaylar burada olması gerekiyor. Simple past tense cümlelerinde cümle olumluysa fiillerin ikinci hali kullanılır. İkinci hali kullanılır.
Fiillerin ikinci halini kullanacağız dedik. Fiiller de kendi içinde ikiye ayrılıyor. Düzenli ve düzensiz fiiller. Birincisi regular verbs yani düzenli fiillerdir. Fiilin sonuna D, E D ya da I E D takısı getirilir. Hemen örneklerimize bakalım. Share diyelim, paylaşmak. Bunun ikinci hali sonuna D getirilerek kurulur. Shared, paylaştı. Diğer bir örneğimiz play, oynamak. Bunun ikinci hali ise sonuna iki harf getireceğiz. Played olacak. Oynadı anlamı katar. Son örneğimizde study olsun. Genel bir kuraldan bahsedeceğim. Sonu Y ile biten ve önceki harf sessiz ise Y'yi düşürüyoruz böyle fiillerde. Onun yerine I, E, D takısı getiriyoruz. Ne oluyor? Studied. Çalıştı anlamı katıyor. Bu fiiller kurallı, düzenli fiillerdi. Bir de düzensiz fiillerimiz var. Onlar da irregular verbs yani düzensiz fiiller. Fiilin yazılışı veya okunuşu değişebilir ya da aynen kalır. Bunlarda farklı kurallar var. Bakalım. Read mesela okumak fiilinin ikinci hali read oluyor. Aynı şekilde yazıyor, yazılıyor. See yazılışı değişiyor. Görmek ne oluyor? Saw oluyor. Eat yemek. İkinci hali ise ate oluyor. Yani yedi. Şimdi gelin geçmiş zamanda olumlu cümle kurmayı öğrenelim. Cümleye öznemizle başlıyoruz. I, you, we, they, he, she, it. İngilizce'deki öznelerimiz yani kişilerimiz. Sonrasında ise fiilimizin ikinci halini getiriyoruz. V'nin açılımı verb yani fiil. Örnek yazalım. Örneğimiz invent olsun. He invented. Gördüğümüz gibi E D oldu. Fiilin ikinci halini kullandık. Light bulb in eighteen seventy-nine. O bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında ampulü icat etti. Olumsuz cümlede ise yine aynı özneyle başlıyoruz. Fakat sonrasında yardımcı fiilimiz olan did not ya da direkt kısaltması olan didn't'ı getiriyoruz. Sonrasında ise en önemli nokta geçmiş zamanda olumsuz cümle kurarken fiilimizin birinci halini kullanıyoruz. Olumlu da ikinci hal, olumsuz da ise birinci hal olması gerekiyor. Sınavlarda en çok yapılan yanlış budur. Dolayısıyla buraya bir ünlem işareti koyuyoruz. Fiilin birinci hali. Hemen bir örnek yazalım. They Öznemiz. Sonrasında didn't geliyor. They didn't come to school. Gördüğünüz gibi fiili birinci haliyle kullandık. They didn't come to school yesterday diyelim. Onlar dün okula gelmediler. Gördüğünüz gibi fiilimizin birinci halini kullandık. Soru cümlesinde ise başa did getiriyoruz. Sonra öznemiz geliyor. En sona da fiilin yine birinci halini kullanıyoruz. Hemen örneğimizi yazalım. Did you study? Çalıştın mı? Gördüğünüz gibi did başa geldi. Sonra öznemiz, en sona da fiilimizin birinci halini getirdik. Read the sentences below and fill the blanks with the words. Aşağıdaki cümleleri okuyun diyor. Boşlukları bu kelimeler ile doldurun. Kelimelere bakalım. Inventor, mucit, discovered, keşfetti, invented, icat etti, invention ise icat anlamına geliyor. Gelin bakalım örneklerimize. Christopher Columbus, blah blah America. Kristof Kolomb Amerika'yı ne yaptı? Keşfetti. Dolayısıyla buraya discovered gelecek. Gördüğünüz gibi buradaki E D takısı geçmiş zaman anlamı katıyor. Thomas Edison blah blah light bulb. Thomas Edison ampulü ne yaptı? İcat etti. Dolayısıyla buraya da invented gelecek. E D yine geçmiş zaman anlamı kattı. Albert Einstein is a very famous blah blah. Einstein çok ünlü bir nedir? Mucittir. Dolayısıyla buraya inventor gelmesi gerekiyor. Son örneğimiz phone is the most important blah blah for communicate. Communicate iletişim. Telefon iletişim için en önemli icattır diyeceğiz. İcat anlamına gelen invention gelecek buraya. Son olarak da zaman ifadelerine bakacağız. Yesterday dün demek. Hemen örnek yazalım. Yesterday morning. Dün sabah anlamına gelir. Yesterday night diyelim. Bu da dün gece anlamına gelir. Diğer bir kelimemiz last, geçen demek. Bunun sonuna mesela summer getirebiliriz. Last summer dediğimizde geçen yaz olur. Ya da last week diyebiliriz. Geçen hafta. Bir örnek daha yazalım. Last month diyelim. Yani geçen ay. Son kelimemiz ise ago. Bu da önce demek. Nasıl olacak? Mesela şöyle diyeceğiz. Örneğimizi böyle şu şekilde yazalım. Two days Ago. İki gün önce. Mesela three years ago. üç yıl önce gibi anlamlar oluşturur. Evet arkadaşlar, ünitemizle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.